Bugün Valorant'ta oynuyoruz. Valorant'ta yanımda Poyraz ve Poyraz var.
İzleyeceğiz abi, kolay oyun yani. 1060 GTX'e ezeceğiz.
Tarasın.
Report.
Bizim Reis biriyle kapışıyordu, öldü.
Spike down A.
Arkadaşlar ona bir şey yapamadım.
Ne oluyor orada? Bak.
Last player standing.
Aa, arka gelmiş report takan.
<laughs>
Bize soru işareti mi attı?
Evet. Gel girelim. Sen oradan mı gireceksin?
O. Onun var ya, hayatı kalmadı artık. O bir insan değil. O bir hayvan camış yani. Bitti onun hayatı da yok. Başlıyorum ben.
Tamam.
Ben başladım. Hayır artık öyle bir insanoğlu olmayacak. Yok edeceğim takımı.
Şurada bir neon var. Neon.
Ya ben oraya girmem abi. Arka arka ananı.
Spike down A.
Oo! Ben bu takımla oynamak istemiyorum ya.
Last player standing.
Doruk hadi ulti ace, ulti ace. Ulti ulti. Yaptım bu sporu. Sol olabilir.
One enemy remaining.
Helal. Bak. Çok iyisin lan Doruk.
Huh. Çok şey oldu. Evet.
Ne yaptın sen öyle ya?
Ben de anlamadım.
Fark ettim.
Heh.
Ben bakmam operatörlere.
Bence de oraya bakma. Japonca sesi duydum. Çok iyiydi.
Harbi mi?
Çok iyiydi.
One enemy remaining.
<gasps> Uy!
Fast. How embarrassing.
Bayağı iyiydi.
Eyvallah.
I'm the last thing they'll see before they die. Lucky them.
Arkadaşlar biz başladık demiştik değil mi? Bu sayıda mı bakalım? Ha, evet buradan girelim evet.
Reloading. Eyes on target.
Arka var Doruk.
Arka mı? Geliyorum yanına.
Öldürdüm.
Almışsın zaten. Gerek yok.
Öldürdüm birini.
E'de de birileri var. Dikkatli olalım.
Ne oluyor oğlum orada?
Spike down A.
Lan 120 adama hiç mi vuramadınız?
Bizimkiler ölmüş ama.
120 vurdum herife.
Enemy remaining.
Evet. Keşke sen alsaydın o şeyi, Neon'u.
Lan orada mı?
Ben emin değilim ama karşı taraf çok şerefsiz.
Teleport's ready.
Ay yakındı yakındı.
Güzeldi.
Doruk ben bunu sana
The symphony of death.
Ne?
ver.
Don't worry, you get used to it.
Sağ ol.
Hediye.
Sağ ol Poyraz. Oni.
Ey senin hediyesi.
Çok iyi be.
They are so dead.
Ne oluyor yine? Ya, İnsanlar birbirlerinin annesine sövüyor altta.
Evet.
Şuraya ben bakıyorum. Şuraya ben bakarım.
Tamam o zaman biz şeye bakalım. Windows'a mı bakalım?
Olur. Arka geliyor çünkü.
My ult ready.
Helal.
Windows'da biri vardı, alındı. Tamam aldık ya ele.
Bu ne abi, ben ulti hemen herkes bir şey oluyor ya.
O kadar güzel
Ben ulti açtım, herkes kill almaya bak.
o kadar güzel taradın ki araya. O çok işime yaradı Sova.
Cutting their vision.
Vurayım mı oradaki Neon'u?
Our spike's down.
Adam arka gelmiş yine.
A.
Bizim dört kişi aptal orada ne yapıyor? Heaven'ı tarıyor.
One enemy remaining.
Jet nerede?
O yine base'dedir. <laughs> Ya da arka geliyordur ya da dikkat et.
Değil mi? Orada.
Heaven'da. Aynen. Helal. Çaldı.
Çaldı biraz ama.
Ben takımla oynamayacağım abi ya.
Değil mi? Takımdan ayrı gidilmeli.
Beni yemliyorlar. Beni yemliyorlar. Ben küsüyorum ya.
Gel biz beraber gidelim ya. Nereye gidelim? Spike sende olsa şeye giderdik. B'ye giderdik. Ay.
Ya yok ya, Spike'ı başlatma, gel. Buradan gidelim.
Gel. Kalkanı resetlemeyi unutmuşum az daha.
We win, we survive.
Oni Vandal iyi ya. Çok iyi. Gördüm.
Reloading.
Helal. Arkalanabiliriz. Arkayı da kontrol etmeliyiz.
Multiple.
Orada mı?
Ben
Ah, yandan girmişler. Helal. Ace'ini çaldı.
bence de katılıyorum.
Hadi.
Gözüm kör oldu ya. Bu nasıl bir güneş?
Niye?
Teleport's ready.
Last player standing.
Arkacı.
Abi ciddi misin, adamın çıktığı yere bak.
İki kişi. Gel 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 mide gel.
Penaltı gol.
Ne?
Penaltı.
Adam benim.
Helal.
Oo! Havada vurdu.
One enemy remaining.
Kanka bu benim kelimin 3 kelime de çaldı bu herif. İnşallah ölürsün.
Spike down mid.
Ne?
<laughs> Ay o ne? Dur.
Kanka adamın görmedin mi bir hack'i var da bunun.
That's when we strike.
Arkadaşlar bu herif.
Bence de yerinde duramıyor.
Bu arada Reis kaç kilimi çalmış? 2 kilimi çalmış.
3.
Hayır yok, vuramadım hiç Killjoy'a. Vuramamışım Killjoy'a hiç.
Ninja'yı öldüremedin ki zaten.
İşte 108 falan yani şey yapmışım. Vurmuşum ikisine de. Bence o site'da mı duracaksın sen?
Operatörüm var.
Who's next?
Oo, yoru burada. Yardım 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 yardım.
Geliyorum.
Aa, ne? Oyun çöktü. Ben de oyun çöktü.
Abi! Abi kör. Ay ya şerefsiz bunlar ya. Nasıl ki sende oyun mu çöktü?
Spike down, attacker spawn.
Helal ya. Çok iyiydi.
Last player standing.
Ay.
One enemy remaining.
Helal.
My ult is ready. That works.
Bıktım arkalanmaktan.
Last round in the half.
Aldım. Aldım.
Nereden girelim? Bence oradan mı gidelim? Operatör mü aldın?
They are so dead.
Önden siz gidin abi, bana ne ya? Aptal aptal zaten. 3 kili var Baba Pro'nun. <laughs> Baba Pro.
Baba Pro ha. Sova şuraya.
Bak, gerçek bir Baba Pro harbi.
Operatör varsa oynayamam ben. Oy!
İşte.
Oy o vuruşu görsen var ya. Neyse videoda görürsün. A'dan mı girdi? Gördüm.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne adam?
Abi adam seni Killjoy mu öldürdü?
Beni adam koşarak tarayarak vurdu.
Hangisi bir merak ettim.
Ben bir dakika girip geliyorum.
Spike planted.
Tamam.
Neon. Neon geldi koştu. Arkasından döndü vurdu.
Kanka benim Reyna'yı vuruşu görsen var ya.
Ben bir su içip geliyorum.
Videoda görürsün zaten.
Last player standing.
Abi. Abi iki taraftan girdiler.
Not your best.
İyi, güzel aldı. Oy! Harbi çok iyi aldın. Şanssızlık o kör. Olur o, olur o.
O kadarını da alın artık takım ya.
Bir şekilde aldılar.
Ha?
Bir şekilde aldılar ama. Bu Raze'imiz zaten AFK.
But I will also bring my own.
Abi üstten Killjoy'dan çok kötü yedim. Killjoy bayağı iyi oynuyor.
Ben orada nasıl öldürdüm ha?
Ben şeyden öldüm ya.
Tak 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 tak.
Ne?
Hepsini tak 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 tak.
Sen C mi gidiyorsun?
Takımda az kişi zaten.
Aslında B'den A'ya dönebiliriz. Ben bir şeye bakacağım. Heaven'da mı dursam bilemedim.
Bakan yok ki. Bizim takım harbi mal.
C'de çok kişi var diyorsunuz.
İki aslında çok da değil.
Şeyde kimse yok gibi A'da.
Şey olabilir.
A'da sıfır kişi var.
Evet.
Geleyim mi B C'ye?
Olabilir. Gel istiyorsan.
Geliyorum, yoldayım.
You're done. Last player standing. Spike planted.
Helal. Ama canım yok.
Bir canım kaç? Bir.
Bir.
Still in sight.
Still in sight.
Abi ya. Vuramadım ya. Keşke o köre çarpmasaydım. Aa.
World hurt me.
Hı.
It's mine.
Ciddileşelim bence.
Neyse.
Here to defend it.
Ne?
Kaderimizde kaybetmek varmış.
Belki kazanırız böyle. Belki kazanırız. İzle ve gör yazıyor hala ya.
No prisoners.
Bu adamlar kaybetmeyi hak ediyor da bizim takım da kaybetmeyi hak ediyor gibi.
C'deler, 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 C'ye, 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 C'ye. Sonra spike patlıyor bizimkiler yüzünden. Tamam geliyoruz kanka C'ye bize.
Bizim takım da kaybetmeyi hak ediyor. Onların takım da kaybetmeyi hak ediyor.
Hangisi kaybetsin sen seç.
Ben.
Spike down, attacker spawn.
Hangi takım daha iyi oynuyorsa o kazansın.
İnşallah. Helal la.
Last player standing.
Abi Killjoy'un şeyini öldüm biliyor musun?
Attackers win.
Neyse güzel oyunda.
Yani iyiydi.
Dur durdurayım OBS'i de.